Annem.
Anne neredesin? Buradayım Canan, ne oldu?
Ay o Kadriye'nin saçına ne olmuş? Ay o Kadriye'nin tipine öyle.
<laughs> Rapunzel olmuş.
Aa, Rapunzel mi olmuş Kadriye?
Evet.
Ay bu ne biçim Kadriye?
Kızım ne oldu gene? Kalemlerim kırıldı. Yardım etsene. Tamam kızım beklesene. Yemek yapayım ilk. Tamam tamam. Anne anne. Ne oldu Şakir? Kalemlerim, silgim kırıldı. Yardım etsene. Tamam yeni alırız.
Silgi nasıl kırılıyor kız?
Bölünüyor.
<laughs> Ha, anladım.
Bölünüyor.
Tamam.
Silgini yeni alırız. Bekle sen de Şakir.
Ben sana öyle mi bağırıyorum? Sen niye Şakir öyle bağırıyorsun?
Kadriye. Ne oldu Remzi?
Aa bu Kadriye de herkese bağırıyor canım.
<laughs> Çok kızgın ondan.
Hmm.
Oho Kadriye senin saçın Rapunzel gibi olmuş ya.
Balkondan uzatsın tırman Remzi. <laughs>
<laughs> Hadi şimdi ben gireyim o zaman. <laughs> Ne yapıyorsun? Ya hadi yemek yap Kadriye ya. Necati ile zaten oyun parkına gideceğiz. Tamam ya uçayım.
Aa gitti Kadriye.
Necati gel buraya. Ne oldu Remzi ya? Hadi gel oyun parkına gidelim. Arabamız yok ama dur getireyim.
Gitti bizimki gene. Allah'ım. Bu nasıl bir Kadriye? Ay geldi araba.
Getirdim. Necati hadi atla arabaya. Düştü Remzi. Remzi düştü Remzi. Hadi. Hadi bin Neco. Hadi gidelim gezmeye. Gittik gittik gittik. Oo, gene düştüler. Oho, zıpla. Çocuklar gelin buraya. Ne oldu anne? Ne oldu anne? Babanızı, Necati abinizi gördünüz mü? Hayır görmedik.
Çocukları almadan mı oyun alanına gittiler?
Galiba.
Aa bunlar ne biçim aa?
Aa anneyi görüyorum anne gel gideyim.
La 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 la.
Ne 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 ne? Remzi. Remzi, sizin burada ne işiniz var?
Ne işleri varmış?
Necati'yi oynatmaya geldik. Ne oldu Kadriye? Necati'yi oynatmaya geldik. Sanki bizi almadan geldiniz ya. Biz de geldik ama. Niye çocukları almadın Remzi?
İnsan çocuklarını bırakır mı hiç oyun alanına giderken?
Şimdi sen git.
Hey, kavga yok. <laughs>
<laughs> Neco, süper Neco. Hadi seni de bay bay.
Allah, Neco da gitti.
<laughs> Şimdi istediğiniz kadar oynayabilirsiniz Şakir Canan. Ben de onları eve götüreyim. Nereye uçtu onlar?
Yerdeler.
Gel bakayım Neco.
Remzi de orada.
Gel bakayım Remzi. Sizi eve götürüyorum. Evde cezalısınız.
Onlar hak etmiyor dışarı çıkmayı.
Dur bakayım.
Ay, fırlattı adamları.
Sizi odaya kilitleyeceğim. Sizi odaya kilitleyeceğim. Gidin bakayım.
Ay, bu Kadriye çok fena. İki dizdeki Kadriye böyle değil ama Kadriye'ye bak.
Kıt.
Manyak.
Gidiyorum ben. <laughs>
Aa, Kadriye çıldırmış olmalı.
Çıldırdım ben. <laughs> Çocuklar, şimdi eğlendiniz mi?
Allah.
Eve gidelim.
Çocuklara niye bağırıyorsun Kadriye?
<laughs> Gel Şakir, eve gideyim. Kendimi oynatayım.
Aa, bu Kadriye sapıttı.
<laughs> Lafı güzel oldum canım.
Neyse artık bence bay bay diyelim. Bir sonraki videoda.
Hayır.
Ay, Kadriye çok bağırıyor, saçmalama. Bu Kadriye çok kötü. Aa, Canan'a vurdu. Kız, ben sana hiç vuruyor mu, sen Canan'a vuruyor? Hı? Ama çok kötü bir şey anne.
<laughs>
Olmaz öyle ya. Çok ayıp. Taş olur. Ah, düştü. Hadi görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
Kanalımıza abone olun da bari.
Bye bye. Kanalımıza abone olun. Ve like atmayı unutmayın.
<laughs>
Kanalımızın adı Nisa Tube.
Bay bay.
Bye bye.